Merhaba arkadaşlar, ben Ahmetcan. Bugün sizlerle Minecraft Crazy Craft'ta kaldığımız yerden devam etmiyoruz. Çünkü arkadaşlar ben ee, şeydim, ee, Master Builders çekmiştim geçen bölüm, hatırlarsanız eğer izleyenleriniz varsa. Ee, ondan sonra ben oraya demiştim ki eğer Minecraft, yani Crazy Craft'ın ilk bölümünü çok kötü çekmiştim yani. Ben, ben bile kabul ettim yani kendimi ee, çektiğimde. Dedim ki eğer beğenmediyseniz, hoşunuza gitmediyse e, yorumlara falan yazınız, yazın dedim. E, bunu bana yazan olmadı. Ben de Minecraft Text falan kurmuştum. Her şeyini hazırlamıştım ama yazan mazan olmadı. Ben de işte o zaman yani kuracağım zaman her şeyi yüklemiştim. E, sonra Crazy Craft'ı silmiştim işte. Crazy Craft'taki her şeyi silmiştim. Allah. Ondan sonra işte sildiğim zaman e, her şeyim gitti. Save klasörüm falan gitti. Save, yani save klasörümün içindeki map'im de gitti. Sizinle oynadığımız map. Öyle oldu. Her neyse ben e, bu itemler bana nereden geldi diye sorarsanız ben şuradaki yerden aldım. Burayı kırdım burada. Ezeli düşmanlarım ördekler var ama bana saldırmıyorlar. Allah Allah. Her neyse. E, sıfırdan yine ev yapacağız sizinle. Bu sefer e, Game Mode'dan yapmamaya karar verdim arkadaşlar. Yani şöyle küçük bir ev yapacağım. Ben onu yani sizinle beraber büyüteceğim işte neler neler yaptığımı falan görün diye. Ondan sonra yalan yanlış olmasın yani. İşte bunu bunu falan şunu şunu Game Mode'dan aldın. Şöyle şöyle yaptın demeyin bana. E, o yüzden e, yani böyle olacak. İşte bugün konumuz e, sizden bahsedeyim size. Bugün konumuz e, ev yapmak, gezinmek, bakınmak işte e, sağda solda Lucky Block falan var mı onlara bakacağız. E, şuradaki chest de buradan zaten. Buradan kırmıştım. Ha, oradaki e, çantayı denerseniz ben ilk bölümde çekmiştim. Bir sorunum vardı benim. Çanta sorunu diye. Çanta sorunum vardı. E, baktım yine aynı şey oldu. Bana yorumlardan yazan da olmamış. <laughs> Baya kötü oldu. Eee <clears throat> Baya yani bu baya kötü oldu. Benim ilk sorunum vardı, map e, sorunu. Map sorunu hallettim. Şurada gördüğünüz gibi. Orada. Sağ üstte. Köşede. Ama şey halletmedim mesela. Crafting table'a girerken şurada bölge çıkıyor. Orayı halledemedim. Karakterim hala Steve nedense. Steve'den e, çıkamadım.
Yani düzeltemedim bunu. Bir dakika arkadaşlar, ben bir şeye bakacağım. Eğilmeye bakacağım. Ee, eğilmek left kontrolü sözü alacağım. Left kontrol ne ya? Fluid ability alacağım. Hala aynı. Left kontrol ne? Başka down key'i numpad altıya alacağım. Sıkıntı gitti galiba. Evet. Gitti. Hop çap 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 çap. Tamam. Devam edelim. Akşam da oluyor. Koşalım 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 koşalım. Hemen şuradan ağaç kırayım. Aslında şuradan devam edeceğim. Etmek istiyorum eve ama etmeyeceğim. Direkt devam edeceğim buradan. Şöyle kırayım hemen ağacı. Ya bunda böyle bir şey var mıydı hatırlamıyorum. Altını kırınca bütün ağaç geliyor böyle. Bir ara denediğimde olmuştu. Ha, o Hex style, evet. Hex denemek için oynamıştım bir ara. Bakmak için. Ondaydı. Arkadaşlar işte tekrar istiyorsanız ben de Hex kurulu. Hex isterseniz Hexxit oynarım yani. Sıkıntı yok benim için. Benim için hava hoş yani. Ama sizin size bağlı işte bu. Yani siz isterseniz oynayacağım ben. Beğenilere göre, yorumlara göre. Yazanınız olursa beş altı kişi beş altı kişi falan fark etmez yani. Yazsın, bir kişi bile yazsa yeter yani benim için. Bir iki kişi yazsa yeter. Sorun yok. Çünkü kanalım daha yepyeni. Yeni başladım ben. Bir, bir iki hafta falan oldu ama ben daha fazla video koyardım. Ama işte ee, parmağım vardı. Anlatmıştım bunu Master Builders'ta. Şöyle ilkten küçük bir ev yapacağım. İlk geceyi sığınmak için. Hmm. Şöyle evin tabanına yapayım hemen. Şöyle. Her neyse arkadaşlar, tekrar dediğim gibi işte evi game mode'dan yapmayacağım bu sefer. Bu evi yapacağım. Bu evi büyütürüm ben. Şu anlık küçük bir şey yapacağım. Ama çok da küçük olmayacak. Ha, creeper'lar falan daha çıkmış hemen ortaya. Daha bismillah demeden. Arkadaşlar şey e, yapabilir miyim diye soracağım. Eğer koyun bulamazsam. E, şuradaki o chest'in yatak özelliği var. Size yatak özelliği veriyor. Yatak bırakıyor size. Çok mu koydum acaba? Aynen, çok koymuş. Yani neyse, hiç yoktan alırım.
Hmm, akşam olması kötü oldu ya. Şimdi ilk game mode'dan da oynamak istemiyorum. Şuradan direkt koyayım. Arkadaşlar daha yeni video olduğu için pek uzatmak gerekmiyor bence. Yani uzatmaya gerek yok. Bu video kısa olacak. Anam o ne? O ne ara geldi? Aa, aynen köstebek bu ne ara geldi? Beni görürse dalar bu bana. Ya abi ya. Daha ilk videoda örümcek var. Lanet olsun örümcek. La ben niye crafting falan yapmadım? Crafting table falan yapmadım ya. Anam. Lan sana yumruk şov yaparım ha. Adam ol bak. Adam olacaksın kardeşim. Adam olacaksın. Yoksa öleceğim ben. Öleceğim ben. Öleceğim, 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 öleceğim. Al abi. Al abi, gözünü seveyim abi. Abi uzak dur abi. Abi abicim abicim abi büyüksün abi. Allah belanı versin seni. Arkadaşlar izninizle. Lütfen. Lütfen, lütfen. Nerede nerede? Ee, gitmiş. Chest'i alsaydım chest'lerin işte her bir chest'in özelliği oluyor. Benim o chest almıştım böyle direkt game mode'dan hemen öylesine tekrar o şey denemek için, özelliği denemek için. Yatak özelliği var işte. Shift'e tıklayıp koyarsanız, sağ tıklarsanız size yatak veriyor hemen oradan. Bak yine gördü başımın belası. Ya gelme be. Burada köstebek var. Sağımda solumda tehlike var. Ben ne yapacağım? Ne lan bu? Buradaki he, ne yapayım lan? Onu. Koş. Koş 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 koş. Arkadaşlar F P S droplanıyor birazcık. Kır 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 kır. Kır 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 kır. Onu onu onu. Lan hayalet ne yapıyorsun sen ya? Arkadaşlar pek gerekmedikçe e, hayvanlara ya da herhangi bir öldürdüğümüz bir şeye dönüşmeyi pek düşünmüyorum ben. Siz isterseniz dönüşebilirim ama sıkıntı olmaz benim için. Yani benim dönüşmek bile benim hoşuma gidiyor yani. Gitmiyor da diyemem. Görme beni ya. Arkadaşlar bu peanut böyle çimende falan kırarsanız size fıstık veriyor işte. O da arada sırada geliyor. Köpek beni görmesin. <laughs> Ya evimin orada creeper var.
Arkadaşlar ya. Lan ben mi şanssızım? İnşallah köstebek gitmiştir. Gittim mi la kösti? Kösti kardeş gitmiş. Evimin içine koymak istiyorum. Çok güzel yere koydum valla. Alalım direkt. Arkadaşlar parmağım hala acıyor. Gerçekten çok kötü acıyor. Sen orada değil miydin lan? Patlama ağzına vurdu. Git lan. Git. Lan hoş git. Hoş git lan. Hoş git. Uçuyor oradan sağdan soldan. Bak çocuk ha, öldürürüm seni böyle ha, ölürsün adam ol. Ben baştan yapmadım. Siz siz olun yapın arkadaşlar. Ben çıkayım. Hadi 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 kılın. Heh, güzel. Ee, neyin yerine koyabilirim? Çiçek. Ya çiçeğin ne işi var burada ya? Heh. Ee, yediye alalım. Sıkıntı var mı? Enderman Bey kardeş var ileride. Ender Bey var. Ender Bey. Enderman Bey ne ya? Ne güzel yere kapı yaptım gerçekten. Şunları at yukarı ya. Şunları gelincik. Vay güzelmiş. Şimdi stickle falan da alacağım adamlar. Güzel sabah olsun. Abi bir dakika. He işte tahtam yok ki. Karnım acıkmış. Heh, güzel. Woodfish. Bunlar gerçekten çok iyi doyuruyor arkadaşlar ya. Anam zehirledi. Bunları pişirmek mi gerekiyor? Ne yapmak gerekiyor ki? Pişiriliyor mu daha çok? Aferin. Benim o da gördü. Çok güzel. Ya. Aman lan. Gidiyorum ben. Belki gelemez. Oy. Oy. Size geleyim mi arkadaşlar? Creeper gelmesin de kim gelirse gelsin. Kördü galiba.
Yok, sadece bakıyor. Sıkıntı istemiyorum abiler. Creeper abi, sıkıntı istemiyorum gerçekten. Aman. Bak yine hedefimden saptım ya. Uf. Değil mi? Hadi dur bakayım, şuralara hendek yapayım. Çukur yapayım da gelemesinler. Zombi gibi şeyler. Örümcek gelir gelmesin ama. Gelme, gelme. Patlama, patla. Oh, güzel, tamam, evimin yanında patlama da nerede patlarsan patla. Benim için sıkıntı yok yani. Şuraları alayım ben. Şuraları koyayım. Kötü gözüküyor. Buradan gelir gelmesin ama buradan buraya çıkar mı bilmiyorum. O kadar akıllı mı? Yanıyorlar mı şu an? Yani yanabilme durumları var mı? Yanacaksın kardeş. Bir gün hepiniz yanacaksınız. Canınız cehenneme pislikler. Ben bir güçlenip sizden öcümü alacağım mı? Siz göreceksiniz. Unutmuyorum yaptıklarını. Lan bu ne be? Bu ne abi ya? Her neyse. Şimdilik o zaman ben buraya ee, Allah. Hı, güzel taş buldum. Şuradan ağaç toplayayım direkt. Aa, pink fishler değilmiş. Ne oluyor ya? Arkadaşlar hafif kasma olabilir. Çok hafif ama. Ama acayip hafif. Kusura bakmayın o yüzden. Elimden geldiğince, geldiğince düzeltmeye çalışıyorum. Ee, şu an saat on bire geliyor. yirmi iki elli bir. on elli bir saat. on bire geliyor. Bu videoyu e, yarın izleyeceksiniz yani. Ayın on beşinde izleyeceksiniz. Mecburen Allah bana bak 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 bana bakıyor. Ne oldu lan sana? Ne oldu lan? Gördün mü beni? Gel. Geri zekalı. Gel gel buraya gel. En azından ağaç yok, yanarlar.
Ama suya gidecek çakallar işte. Hop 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 hop. Arkadaşlar benim e, arkadaşlarım var. Onlar da izliyorlar beni. E, ilk bölümden benim bulduğum o set çok hoşlarına gitmiş. Çok hoşunuza gitmiş daha çok. E, benim de hoşuma gitmişti. Süzülüyordum falan Batman gibi böyle. Güzel yani. Ama işte Hexer sıkıntısından gidiverdi. Ee, kötü oldu bu. Ben şöyle bir tane kazma yapayım. Öncelikle. Arkadaşlar mouse sizde, yani ben de gidip geliyor, sizde gidip geliyor mu bilmiyorum. Bildiğim kadarıyla gidiyordur yani. Şuradan camlar yapacağım. Aa bir dakika, buralarda bir yerde creeper'lar patlamıştı. Ah, creeper'lar değil, creeper patlamıştı. Hemen alayım ben onları. Sonra gideyim aşağıdaki taşlara. Tamam. Güzel. Ulaşayım. Hmm, yetmezse ya büyük bir ihtimal yeter bence yirmi iki tane. Creeper zannettim valla. Şöyle durunca, şöyle bakınca çam ağacı, ay şeker kamışını creeper zannettim. Bana doğru geliyor zannettim. Şöyle evimin altına doğru gideyim de maden yaparım. Arkadaşlar madensiz olmuyor. Karınca olacağım evet. Madenleri bulmak için. Çok işe yarıyormuş. Yani işe yarıyor daha doğrusu. Yani ben kendim gördüm, test ettim. Bayağı işe yarıyor. Ee... Oha! Bir şey buldum. Bir tane daha buldum. Creeper spawner mı acaba? Yani yeşil olunca yok. Basilik. Basilik neymiş? Yani siz görürüz size birazdan. Ve birazdan değil. Biraz daha geçin. Hazır evimizin şurasında su var. Yaparız. Hazır arkamızda su var. Ben buradan genişlerim arkadaşlar. Çok fazla genişlemem. Çünkü evin e, mesela yüzde yüzlük bir ev yaparsanız o evin yüzde doksanı boş kalıyor. yüzde onun ya da yüzde yirmisini kullanıyorsunuz yani. Mesela benim ilk yaptığım evin üst katını boştu yani resmen. Benim e, süper kahramanlar için yaptığım bir yer vardı. Ama işte boş kaldı oralar. Yani o yüzden çok fazla büyük olmayacak yani fazla abartmayacağım evi. Zaten ben o kadar fazla büyük ev meraklı birisi değilim yani. Yani büyük ev yapanlara şu an buradan bir şey demiyorum yani. Onların zevkleri, istediklerini yapsınlar. Onlara karışmıyorum ben. Şöyle.
beş tane alayım. Hı, tamam. iki tane yeterli herhalde. Bir tane daha mı koysam acaba? Neyse kalsın. Siz o arada biraz gezinelim arkadaşlar. Şöyle gidelim. E, gitmeyelim. Ağaç kıralım. Bu video böyle geçsin. İşte ağaç kırmayla mamayla falan geçsin. Bir şeyler bir şeyler yapalım. Ondan sonra ben videoyu sonlandırırım. Sonraki bölümde işte yani video dışında biraz gezinirim. Yani gelişmeye çalışırım az olsa. Ya da yorumlara falan yazmak isterseniz yazın arkadaşlar. Ama büyük bir ihtimal yazın çünkü ben ne istediğinizi anlayamıyorum siz yorum falan yazmayınca. Yani ee, size bağlı bu. Ben zaten sizin izlemeniz için, eğlenmeniz için çekiyorum. Yani ben de eğleniyorum çekerken. <laughs> Ona bir lafım yok ama en fazla sizin eğlenmeniz için yani. Siz olmasanız benim videolarımı kim izler? O yüzden yani yorum yazmak isterseniz yazın. Yani ben yorumlara açığım, okurum gerçekten. Zaten benim ee, ben bilgisayara ben bilgisayara geçiyorsam ee, bilgisayara geçtiğimin yüzde doksanı YouTube'dayımdır ben zaten. Ya video izlerim, ya işte Minecraft'a girerim, biraz oynarım. Ya da girer YouTube'da video falan izlerim. Diğer kanalları izlerim. Başka bir şey yapmam. Açık açık söylüyorum size. O güzel. Bir altmış dört tane daha, bir altmış dört koymuş odunumuz var, bir de otuz beş tane var. Bunlarla şu an ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Hmm, hmm, hmm. Aslında hazır şuradan taş sete geçebiliriz yani. Taş set değil. Taş kılıç falan yapabilirim. Aynen. Şöyle koyayım. Taş kazma yapayım şuradan bir tane. Şuradan otuz beşlikten hemen alayım. Ee, taş. Güzel. Evet. Şuraya koy. Hmm, pink toprağın ne işi var burada ya? Yok. Şunu yapacağım. Oh, bir şey daha yapacağım. Yavaş yapıyor olabilirim yani. Bu canınızı sıkıyor olabilir. Ama yani ben pek fazla oynamadığım için elim çok alışmadı bu oyuna. Şimdi ne var ne yok koy.
Tamam. Güzel. Ha bir dakika. Oha, dört tane çıkmış. Aa, bir özgürlüğü alayım ben. sekiz tane koyayım. Ya şu ses. Mouse'umu değiştireceğim arkadaşlar. Bu ses sizi rahatsız ediyor olabilir. Çünkü ben acayip rahatsız oluyorum. Ana. Aa bir dakika. Şuralara hemen bir tahta yapacağım. Küreğimi yapmışım. Toplayalım. Bir şey yarar mı acaba ya? Yarar herhalde. Yarar yarar. Şuraya bir ara çiftlik falan yaparsam yarar. Şunu kırayım ben. Öncelikle. Tam olsun. Bir dakika ya, istediğim olmadı. İki saatte kırılıyor. Şuradan koyacağım. Heh. Okey. Oho oho. Bu kapıyla oynamak çok hoşuma gidiyor. Tamam. Daha hiç koyun bulamadım. Hı, tam etti. dört sekiz tane gerekiyor. Şuraya alalım. Hayt. Kumlar yetmeyecek galiba ya. Tamam, hangisi? Yan tarafımız kum dolu zaten. Şuradan gireyim. Kır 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 kır. Fazla kırdım galiba ya. Fazla kırdım galiba. Neyse. Şurayı alayım. Hı, tamam. Güzel oldu. Bir dakika. Şurayı da alacağım. Şöyle biraz güzel dursun.
Evet. Yetmemiş. Abi ya. Ay şansıma. Yatağı da şuraya koyalım. Yatak yaptığım zaman. Küçük olsa da güzel bir ev oldu gibi ya. Yani güzel bir yerde doğdum bence. Ben öyle hissediyorum. Güzel bir yerde doğdum. Hmm. Şu maviş gözlere lütfen like atın. Lütfen. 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 Dit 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 dit. En azından şu anlık güvendeyim. Ama zombiler bana. Aha, Montra mı lan o? Tahta bitti. Montra mısın lan sen? Yok lan. Camdan bakınca büyük duruyor da. Montra değilmiş. Şekil. Hadi bir tane cam. Evet. Tamamdır arkadaşlar. Evimiz bitti. Bir dakika hemen. Kaç dakika olmuş ona bakacağım. O yirmi altı dakika olmuş. Neyse o zaman arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Like ve yorum atmayı unutmayın. İyi günler, iyi videolar. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.